Kim öldürdü?
Ben <laughs> ben hile var bende.
<laughs> Yazık ya.
Bende hile var.
Ya yazık gitti. <laughs>
Selamünaleyküm. <laughs> Selamünaleyküm. Ben pis oynuyorum ya.
Efe.
Aa.
Pislik Efe.
Aa! Geldi.
Geldi mi? Kaç kaç. Koru kendini.
Soğuk gelen bir sucuktur. Gelin buraya.
Efe buraya gelsin biraz. İzin ver.
Biz burada çalışıyoruz.
Efe gel gel. Bu tarafa gel.
<laughs>
O bize gelsin.
Marked a location.
Efe gel bu tarafa.
Bu başka. Arkandan gelecek anne. Şuradan gelecek.
Tamam gelsin de. Bırak gel. Sen orayı kolla, ben burayı kollayayım.
Bende hile var. Benim için sıkıntı değil. Ben görüyorum.
Hı hı. Murat bizi vuramaz.
Sana gelecek.
Nerede?
Sana gelecek.
Bana mı geldi?
Önünde arkanda sağında solunda.
Önümde, arkamda, sağım, solum, sobe. Yok, Murat saklanmış. Biz de alalım ona, yürü. Sen oradan, ben buradan.
Hani ben gördüm.
Nerede?
Gördüm. Bir yerde saklanmıştır benim.
Aa, buradaymış. <laughs> Vurdu valla.
Ben gördüm dedim o kadar.
Ya buradaymış. Hayır, pislik mislik Murat.
Ben hileyim oğlum. Hile hile. Kafa tutuyorum burada.
Ya sesin sesi gelmiyor mu?
Ben hileyim, gelme bana.
Nerede vurdun?
<laughs>
Nerede vurdun? Beni de çağır.
Biz kapışıyoruz. Allah kahretsin.
Bana mı geliyor? Nerede?
İşaretledim.
Ne? Ne? Murat ne?
Önüne çıkacak.
Vallahi mı?
Arkada sonra sonuma. Ne dedim ben?
Selamünaleyküm baba.
Önüne çıkacak. Ben de hile var. Allah yeter, nasıl kaçıyor?
<laughs> İkimiz de.
<laughs> Nasıl kaçıyor? <laughs> Nasıl kaçıyor?
Kaçma. Gel buraya.
Önümüze çıkacak. Selamünaleyküm.
Aha, ne oldu öyle? Sen mi vurdun?
Ben
O nerede doğuyor?
hep burada bak, burada. Aa!
Doğduğu yere hep kalalım. Neredeyse orayı hiç bırakmayalım.
Burada, burada doğuyor.
Tamam, doğduğu yere hep basalım.
Bak.
Tamam, bas bas. Ne oldu?
Ben öldürdüm.
Kim vurdu?
<laughs> Ben öldürdüm. Ama burada.
Burada mı doğuyor?
Burada.
Nerede? <laughs> Yazık.
<laughs> Arkanda doğdu, arkanda doğdu.
Sen o tarafa. <laughs> Nerede doğuyor bilmiyorum ki ben. Geliyorum.
Geber.
<laughs> Ay öyle deme Efe.
Hayır oyunda. Tövbe de.
Tövbe de.
Tövbe.
Tuttu fırlattı kalbini. Ezdi üstüne çiğnedi. Nerede?
<laughs>
Ya. Yazık. Biz hepimiz.
Arkanda, arkanda, arkanda.
Kimin?
Benim öldüğüm yerde.
Öldüğün yer mi? Nerede? Ha, buradaymış.
Öldüğüm yerde.
Aa, vuramadım. <laughs> Ay Murat.
<coughs> Ben şimdi intikamını alacağım. O doğduğu yerde biliyorum ben.
Onun doğduğu yer nere? Allahu Ekber.
Allah ekber. Allah.
Half of the match is over.
Kaçıyor.
<laughs>
Blue team is in the lead.
Kaçıyor.
<laughs> Efe bilerek ölmedim. O beni vuruyor. O çok güçlü. Öldür onu.
Ben de güçlüyüm. Ben hile kullanıyorum bak.
Evet, vur onu.
Bak.
Aa, sende ne var?
M kırk dokuzu kullandım.
<coughs> Vuruyor mu, vuruyor mu, vuruyor mu?
M kırk dokuz var adamda.
Öldür onu.
Ama öldürdüm.
Hadi ya. Yazık gitti silahı.
M kırk dokuz var, ben öldürürdüm. Kim kimsin oğlum?
Yazık.
Helal olsun. <laughs> Çıktı herhalde oyundan, kurban gitti. Alo, çıktım oyundan.
Çıkmış mı?
Çıkmamış, bilerek yapıyor. Önüne çıkacak.
Kimin?
Önüne çıkacaksın.
Benim önüme çıkamaz ki.
Çıkar.
No no no.
Bak diyor, benim önüme çıktı, Allah kahretsin.
Ya keşke sesi olsaydı ya. Sesi yok ya, tadı olmuyor.
Yani bir bak ya Allah Allah.
Kime?
Beni bir bırak git, bir yere git. Ben hile olabilirim de git ama.
Aa, seni öldürdü. Bam bam yaptı he.
Adamda pompalı var.
<laughs> Hayır, V S S gibi bir şey var onda.
Pompa. Ding ding ding.
Tuttu fırlattı kalbimi.
S S S fa yakaladı. A V M, adamda A V M var anne.
S K S varsa. Hayır, S K S onun adı. Ya M yirmi dörtle vurdu. Hayır, pislik mikrop. İşte bu. Aferin.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor <laughs> özel harekat.
Murat bizi P U B G'de avladı. Ne yaptın? Öldürdün mü?
Son vuruş yapacağım.
Efe yapma.
Gel buraya.
Oyun bitmesin Efe, yapma.
Süre bitecek.
Süre daha çok. iki dakika var. üç dakika var.
Gel buraya. Aa! Vurdu.
Neyle vurdu seni?
E, pompa. Sakın tavaya oturmayın. Atacağım çünkü.
Nerede bu?
Anne! Burada. <laughs> Tava attım ben.
Bomba mı attı o? Ne attı o?
Anne şuraya gitti. Gel gel göstereyim ben. Hile gösteriyor musun? Gel. Gel gel burada. Gel lan gel burada.
Tamam. Atma atma. Tava atarsan bit.
Ya burada gel. Bitir şu oyunu.
Nerede o?
Burada.
Geliyorum.
Enemies ahead.
Ba Aa, baga girmiş. <laughs> Baga girmiş.
Baga mı girmiş?
<laughs> Ha.
Baga mı girmiş? Hani nerede?
Surprise. <laughs> Surprise. <laughs>
Yazık ya. Acıdım ama.
Baga girmiş.
Merhaba.
<laughs> Oha, oha çıktı. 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 Çıktı.
Hı, ben yedi kere vurmuş.
Gel gel burada da var. Gel burada da.
Sen hiç vurma onu. Vurursan oyun bitiyor.
Gel bir gel gel. Bu, anne burada burada.
Nerede?
Ben görüyorum gel.
Ya üf. Face'in bildirimi gelip duruyor.
Önüne çıkacak, aşağı indi.
Hani? Hani nerede?
Saklandı bir yere.
Hayır Murat, neredesin?
Ben görebiliyorum. Orada bir şey çıkmadı.
İmdat, ben göremiyorum.
Aha gördüm. Orada kırmızı bir şey çıktı.
Nerede?
Gel buraya.
Nerede?
Yerde bir kırmızı işaret çıktı. Ben görürüm.
Saklandı yine ya, pis.
Aha burada. Gördün.
Nerede? Nerede? Hani nerede? Nerede?
Aha da burada. Gel buraya.
Hani?
Ameno. Ameno.
Hani? Neyle sıkıyor ki o bana?
Pompalıysa.
Tamam vursun. Vur beni, vur beni, vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki.
Anne o seni vurunca benim <laughs> sakat.
Vuramıyor, vuramıyor.
<laughs> Sakat ya.
<laughs> Hayır Murat.
Önüne çıkacak. Önüne. Aa süre bitti.